Kaybettin.
Hayır bir daha yapamazsın.
Tamam bir daha. Arkadaşlar Ayliz biraz şımardı annesini gelince.
Ne? Aa, hareketlere bakın ya.
Ah, şimdi-
Herkese merhaba arkadaşlar.
Her
Merhaba.
Ne, ne yapıyorsun anne?
Bugün babamla birlikte evet
Tenis oynuyoruz.
Tenis e,
yapıştırıyor.
Yapışkanlı tenis. Bunun
Evet.
yapışkanlı şey oynuyor.
tam adını bilmiyoruz.
Toplarla böyle yapıştırdı kahveye.
Evet. Evet yapışıyor.
Evet.
Yapıştıramayan kaybeder. Başlıyor muyuz Ayliz?
Kaybedecek.
Evet.
Hadi bakalım.
Önce ben mi atayım?
Hayır bak.
Ay arkadaki dağınıklığı görmeyin Ayliz'in.
Tamam sen hadi. Hadi.
Ee, e,
Bir, iki, üç. Oh! Ayliz suratıma attı. Ayliz kaybetti.
Ayliz biraz yavaş atsana aşkım.
Al bir daha. Yavaş. Bir, iki, üç.
Oo.
Oley!
Niye oturdun?
Ben attım.
Şimdi baban atacak.
Şimdi bende. Tut bakalım. Biraz git. Hop tamam.
Korkuyor.
Oley!
Hıı, Alkış.
Şimdi sıra sende. Oturmana gerek yok senin.
Ama boşanmam.
Tamam hadi.
<laughs> Başaramadı.
Başaramadım.
Aa, başaramadı.
2-0 öndeyim başaramadın. Sen kaybettin. O zaman kalk sen.
Baba.
Hadi. Kalk.
Baba.
Ayliz boyundan sonra da
Kalkınca atıyorum.
Ama.
arkayı toplayacaksın. Duydun mu beni?
1, 2, 3. Oley! Ben attım.
Beni duydun mu?
Hadi beni fazla çekme abisi.
Bu oyundan sonra arkayı toplayacaksın.
Evet.
Tamam.
1, 2, 3.
Şımarık.
Oh, ay ne oldu?
<laughs> Atamadı.
Bir daha at Ayliz. Ayliz düzgün atar mısın?
Ne?
Annen gelince şımardın.
Çekiyorum ya. Hadi.
Ee, böyle kurtarmıyorsun.
Oo!
Oley!
Çok güzel.
Şimdi sıra bende.
Ayliz.
Ayliz. Aa atamadım. Ben kaybettim.
Aa, kaybettim. Hayır bir daha yapamazsın.
Tamam bir daha yapamam. Sen mi yapacaksın?
Yapamam kaybediyor.
Kurallara da zaten çok uyar.
Yapamayan, yapamayan bir daha evet.
Kurallara da çok uyar kendisi.
Çok kötüdür. Huhu, arkadaşlar.
Oo!
Ayliz bir daha attı. Sıra bende. Oynatma ama, oynatma.
Ayliz niye öyle yapıyorsun?
Ale.
Çünkü çok güzel çabala
Hayır çok hızlı atmadım.
Sana zarar mı verecek?
Aa, Ayliz atamadım. Şu an bir daha atmıyorsun, ben atıyorum.
Ne yaptın?
Tut.
Ayağına gitti babanın. Hele hele.
Aa, atamadım ya.
Atamıyor.
Hayır bir daha yapamazsın.
Tamam.
Atamıyor.
Kam. Kam.
Ne? Aa, hareketlere bakın ya.
Ah şımarık. Arkadaşlar Ayliz biraz şımardı annesini gelince. Annesi yokken böyle oynamıyordu. Biz Ayliz'le normalde de oynuyoruz.
Aa.
Hadi bakalım.
Oo.
Ka.
<laughs> Ne yapıyorsun? Önündekini görmüyor musun? Al topu.
Hayır bir daha yapamam. Yapan kaybediyor çünkü arkadaşlar.
Tamam. Düzgün at. Olmadı bir daha bir daha.
Ayliz nasıl atamıyorsun?
Ayliz düzgün atar mısın annen gel.
Ama yapacak sandım ben. Çünkü oynayacaktım.
Aa, olmuyor.
Aa, <laughs> şaka gibi.
Hadi geç. Ben de sıra sen atamazsın.
Kaç kere hak verdi baban sana?
Tamam tamam.
Hareketlere bak ya.
Ne yapacağız bunu? Oyun oynamadım
Bir, iki.
Ne dedin Ayliz? Ne oluyor? Aha küstü yine.
Arkadaşlar bakın.
Tut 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 kendi tut.
Evet ya, bakıyor arkadaşlar. Aa Ümit oldu canım ya.
Kaç dakika oldu?
Aldı direkt koydu. Ayliz o sayılmaz.
At at at.
Evet.
Evet sen de birazcık aç gözünü.
Bu ne?
<laughs> E, oldu işte senin yaptığını yaptı o.
Geliyor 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 geliyor.
Ayliz. Ay.
Aa atamadı. Atamadı.
Ayliz de çok korkaksın.
Yapalım tamam.
Ayliz çok korkaksın.
Ben kazandım arkadaşlar.
Gel bakalım. At bakalım.
Tamam.
Valla.
Böyle olmaz uzaktan atacaksın.
Ayliz uzaktan atar mısın ama?
Hadi son kez at. Huu.
Oley!
Tamam hadi bitti.
Hadi arkadaşlara bay bay yapalım o zaman gel.
Bitti. Hadi at. Hadi bir, iki, üç bay bay yapalım.
Abone olmayı.
Bay bay.
Like atmayı, bildiğimi açmayı unutmayın.
Evet.
Sizleri
Çok seviyoruz arkadaşlar.
Bye bye.